Geldik en önemli sorunlardan birinin daha çözümünü bulmaya. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere Counter Strike 1.6'nın nasıl online oynanabileceğini, arkadaşlarımızla rahatça oynayabileceğimizi göstereceğiz. Biliyorsunuz ki bu oyun Steam'de ücretli bir şekilde yayınlanıyor. Diğer sitelerden crackli bir şekilde indirebiliyorsunuz. Ama online oynayabilmeniz için üçüncül taraf bir sunucuya ihtiyacınız var yani. Evet arkadaşlar, online oyunların her hepsi bu mantıkla çalışır. Yani bir tane sunucu olması gerekir, bir tane istemci olması gerekir, bir tane de client olması gerekir. Yani client dediğimiz kişi, tamam mı, herhangi bir veriyi yükler server'a, diğer tarafta bu server'dan veriyi alır, bir şekilde hep birlikte bir oyun oynanır arkadaşlar. Bütün online oyunların internet ortamında çalışma şekli bu şekildedir yani. Evet, biliyorsunuz ki ilk önce sizde Counter Strike 1.6'nın indirilik olması gerekiyor. Bunun birçok sitesi var, biliyorsunuzdur belki. Üçüncü taraf siteleri vardır yani. Şuradan geleceksiniz Cybersport sitesine. <clears throat> Buradan indirmek için torrent linkini de kullanabilirsiniz. Bunun için ek program kurmanız gerekir. Direkt linkle de indirebilirsiniz. Gördüğünüz üzere direkt linke bastığımızda bizi yaklaşık 200 megabaytlık bir dosya karşılıyor. Bunu indireceğiz. İleri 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 diyerek kuracağız. Bu orijinal bir şekilde cracklenmiş mi ne olduysa sapasağlam fıstık gibi bir şey yani. Ben buradan indirdim, kullanılıyor yani. Üçüncü tarafa geçtik arkadaşlar. Bu da server kurmamız için gereken site. Bu sitenin adı ne? Fhost.me. Fhost.me. Bu sitede arkadaşlar gördüğünüz üzere direkt girdiğinizde sizi <clears throat> şu şekilde bir arayüz karşılar. Buraya geldiğinizde direkt şuraya gireceksiniz. Create Free Server. Tabii ilk önce oturum açmanız gerekiyor şuraya tıklayıp. Burada hesabınızı görürsünüz. Ondan sonra Gmail ile ve adınız soyadınızla kayıt oluşturduktan sonra şöyle bir giriş yaptığınızın şey oluşur. Bundan sonra Create Free Server diye tıklayarak buradan oynayacağınız oyunu seçebiliyorsunuz. Burada tabi sadece Counter Strike 1.6 değil, birçok oyun var ama biz 1.6'yı oynayacağız. Gördüğünüz üzere burada 1.6 var. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra burada bize lokasyon, yani server lokasyonu seçmemizi istiyor. O biraz yavaş geliyor. Şu reklamları kapatmayın. Bu adamlar buralardan para kazanıyor. Ama ben kapattım. <laughs> Neyse. Şimdi şurada Fransa'da, Almanya'da 19 tane müsait olan sunucu varmış. 20 tane sunucu varmış. En yakın olanı tercih edin bu sunuculardan ve en az olanlarını tercih edin mümkünse. Almanya'nın sunucular genelde iyi. Ben Almanya'yı tercih ediyorum. Şuradan siz bir server ismi belirliyorsunuz mesela. Video server.
Herhangi bir şey gerekmiyor burada direkt. Sonra altta arkadaşlar size kaç oyuncunun girebileceğini belirlemenizi istiyor. Burada 6 veya 8 veya 12 sayısı hiç önemli değil. Zaten altta bir şifre var arkadaşlar. Bu şeyin neydi onun adı? Admin'in şifresi arkadaşlar. Harita değiştirme kodları, hile kodları falan filan yazmanız için kullanılıyor. Region password. Alttaki de oyuncuların oyuna girmesi için kullanacakları şifre. Bunu isterseniz özelleştirebilirsiniz. Hiç önemli değil. Bunun altında ise şurada harita seçimi var. Harita seçiminde isterseniz başka harita seçebiliyorsunuz. Bunu oyun içerisinde de değiştirebiliyorsunuz. Ama onun için başka videolar önerebilirim. Oralardan izleyebilirsiniz yani. Burada Dust 2'yi seçiyoruz. Ondan sonra bu VAC dediği şey de hile engelleme programı. Bundan sonra Start Your Server diyor. Buna tıkladık mı arkadaşlar? Tamam mı? Bizim sunucumuz oluşturuldu gördüğünüz üzere. Oyuna giriş için bekleniliyor falan filan diyor işte. Ondan sonra burada server'ın ID'si yazıyor. Benzersiz bir ID bu. Bundan sonra alta geldiğimizde şu an hangi haritanın açılması falan var. İşte oyuncu sayısı var şurada. Burada da en altta bağlanmamak için bize gereken şey var. Neydi onun adı? Kopyalayıp bunu terminale yapıştıracağız. Bunu göstereyim size şimdi arkadaşlar videodan. Evet, şimdilik şeyi bu kadardı. Şurada da işte özellikleri var yani. Oyun içerisinden de videolar göstereceğim size arkadaşlar. Bir dakika. Oyuna geldiğimizde arkadaşlar ESC'nin altındaki o dalgalı bir tuş var. O tuşa basıyorsunuz ve Counter Strike'ın konsolunu açıyorsunuz arkadaşlar. Konsola CTRL V yazarak kopyalamış olduğunuz o pasaportu, şifreyi ve giriş işlemleri için gereken o bağlantıyı yapıştırıyorsunuz ve oyun açılıyor şu şekilde. Gördüğünüz üzere video server free host yazıyor. Bizim yazdığımız isim yani. Yanındaki de server'ın adı. Ok diyoruz. Tarafımızı seçiyoruz. Ardından böyle başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere şu an hiçbir oyuncu yok. Ondan sonra burada oyuncular girdiğinde belli olur zaten. Biz bunu denedik arkadaşlar. Arkadaşlar çalışıyor yani, sıkıntı yok. Kullanabilirsiniz. Herhangi bir Hamachi'ye falan filana gerek yok yani. Direkt girebiliyorsunuz yani. Hileleri falan filan yazmak istiyorsanız zaten burası işte malum. Onun dışında arkadaşlar tabi o şeyi kapatmamanız gerekiyor. F-host sitesinin sekmesini kapatmamanız gerekiyor. Onu kapattığınızda yaklaşık bir 5-10 dakikalık bir sürenin sonunda server otomatik olarak kapatılıyor arkadaşlar. O yüzden dolayı ona dikkat edin. Yani işinize yaradıysa abone olabilirsiniz, like atabilirsiniz falan filan. Bu tür şeyleri sevmiyorum ama malum kanalımızın gelişmesi için gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.